Arkadaşlar tekrardan hepinize selam. Bu video ShopMissA adlı bir yurt dışı internet sitesinden bana gönderilen hediye ürünleri gösterdiğim bir video olacak. ShopMissA sitesini duyanlar vardır büyük ihtimal. Ben yaklaşık 3 senedir bildiğim bir siteydi aslında bakarsanız. Siteye hep girip girip duruyordum, sepetimi dolduruyordum. Daha sonra vazgeçiyordum kargo ücretinden dolayı. Eskiden kargo ücreti 20 dolardı Türkiye'ye. Türkiye'ye gönderimleri var tabii ki. Ama daha sonra 20 dolarlık kargo ücretini 10 dolara düşürmüşler. Geçtiğimiz günlerde kendilerinden bana paket geldi. Benden 25 parça ürün seçmemi istediler. Ben de seçtim. Çok güzel şeyler seçtiğimi düşünüyorum. Genelde böyle hep araştırarak ya da bildiğim şeylerden seçmeye çalıştım. Dediğim gibi kargo ücreti 10 dolar. Türkiye'ye gönderimleri var. ShopMissA adlı site. Bu sitede arkadaşlar, burada bu sitenin en büyük özelliği her şeyin 1 dolar olması. Kozmetik, takı, aksesuar ve benzeri birçok şey var sitede. Yani sitenin kategori çeşitliliği fazla. Ve ne alırsanız dediğim gibi 1 dolar sadece. Sadece birazdan göstereceğim böyle bu açılıp kapanan kolye uçları var. Onlar 5 dolar. Onlar haricinde dediğim gibi her şey 1 dolar sitede. Hemen ben seçtiğim şeylere başlıyorum. Öncelikle takılardan başlıyorum. Takılar konusunda arkadaşlar biraz bir sıkıntı yaşadım. Yüzük almazsam tabii ki olmazdı. Yüzük aldım. 3 tane yüzük seçtim. Şu yüzükleri seçtim. Çok da beğendim. Özellikle şunu. Ama maalesef yüzükler acayip büyük geldi bana. Yani <laughs> 19 yazıyormuş zaten burada ama ben bunların ölçülerine bakmadan almıştım. Bilmiyorum, en büyük ölçüleri yollamışlar sanırım. O yüzden parmağıma bunlar maalesef aşırı bol geldi. Ben 16-17 arası takıyorum ölçü olarak. 3 yüzük de çok büyük geldiği için maalesef bu 3 yüzük boşa gitti. Bunları artık parmağı kalın olanlara hediye falan edeceğim. Öyle bir şeyler yapacağım. Diğer takılardan devam edeyim ve iki çeşit küpe aldım. Bir tanesi takım, bir de bir çift küpe aldım ama çift küpelerden de bir tanesinin arkasındaki iğne kısmı daha henüz paketinden çıkarırken koptu maalesef. O yüzden onu tek olarak takacağım. O çift olarak aldığım küpe ise şuydu.
Böyle piramit şeklinde çift böyle 3 boyutlu gibi benim çok hoşuma gitti bu açıkçası. Şöyle artık bunu tek takacağım, yapacak bir şey yok. Bir de üçlü set olarak bir küpe aldım. O üçlü setin içinde de bir tane böyle kulağınızın kenarına takılan minik delik şeysiz, iğnesiz kıskaçlardan var. Bir tane böyle minnacık bir halka var. Bir tane de şöyle bir uzun bir parça var. Bunlar üçlü satılıyordu. Takı namına bir de kolye aldım. Kolyeyi gayet beğendim açıkçası. Hepsinin 1 dolar olduğunu düşünürsek kolyeyi de göstereyim. Ben ambalajlarından çıkarmamıştım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kolye de şu şekilde. Bu arada bu takıların hem altın rengi olanları hem gümüş rengi olanları var sitede. Ben tabii ki hepsinin gümüşünü seçtim. Kolye de bu şekilde böyle dairelerden oluşuyor. Açıkçası bu kolye bayağı hoşuma gitti. Hatta ve hatta kolyeyi takarak videoya devam edebilirim. Edemez miyim? Ederim değil mi? Evet. Video başlamadan önce taksam daha iyi olurmuş ama hemen takalım. Henüz takmadım kolyeyi. Ama şu an aslına bakarsanız pek üstümdekiyle uyduramadım ama şu şekilde takayım kısa olarak. Evet arkadaşlar. Çok ilginç oldu. Kolye de bu şekilde. Kısa da takabiliyorum. Birazcık uzun da takabiliyorum. Şimdi kozmetiklere geçelim. Bu takılar haricinde sadece kozmetik almışım ama bir de bir takı daha var. Bu da bu Locket Charm denen kolyeler, anahtarlıklar ve benzeri şeyler oluyor. Belki biliyorsunuzdur. <clears throat> Son 2 senedir çok moda bunlar. Şu şekilde cam böyle kapaklı kolye uçları oluyor. Bunların içine de kendi seçtiğiniz, sizi anlatan, sizin özelliklerinizi yansıtan minik minik şekiller, parçacıklar atıyorsunuz, koyuyorsunuz. Ben bu siyahını seçtim tabii ki de. Düz olan siyahını seçtim. Bunun böyle kenarı taşlı olanları, gümüş rengi olanları, altın rengi olanları da vardı. Ben düz her şeyle takmak için siyahını seçtim. İçine de 6 tane seçmiştim aslında ama bir tanesi şeyde yokmuş. Yukarıdan bir ses geldi, korktum. Sürekli apartman etrafından sesler geliyor ya. Bir tane de hayalet parçası seçmiştim. Hayalet şekli kalmamıştı. Ben de şunları seçtim. Şöyle umarım. Evet. Bir tane böyle köpüklü ışık yansıyor ya. Bir tane köpüklü bira var. Bir tane peace işareti var. Bir tane altta bakın pembe oje var. Peace işaretinin altında nota var. Şurada biranın yanında da üstünde movie yazan bir film klaketi var. Ben bunu niye konuşamıyorum? Yine geldiler. Dediğim gibi beni anlatan şeyleri seçtim. Bunu da böyle takacağımı düşünüyorum umarım severek. Bu arada bu kolye uçları zinciriyle birlikte satılıyor bu şekilde. Bu tamamen içindekiler hariç 5 dolar. Sadece bunlar 5 dolar. Sitede zaten dediğim gibi. İçindekiler de ama ayrı ayrı birer dolardı. <clears throat> Bunlar takılardı arkadaşlar. Şimdi kozmetiklere geçiyorum. Geri kalan her şeyi kozmetik seçmişim. Bir de anneme bir parça seçtim. Annem leopar desenli aksesuarları çok sever, kullanır. Ben de ona şöyle bir fular seçtim. Bu fular beklediğimizden daha iyi çıktı açıkçası. Şurasında püsküller var. Bunun beyazı ve sarı tonlu olan leoparlısı da vardı. Bu böyle ince ama çok yumuşak ve sıcak tutacak polar cinsi bir kumaşı var. Ve bayağı da büyük. Yani fular diye aldım ama bildiğiniz atkı gibi bir şey çıktı. Şu şekilde genişliği bayağı da uzun gördüğünüz gibi. Annem de böyle çok kalın atkılar kullanmadığı için hoşuna gitti. Bunu kullanmaya başladı bile. Şimdi aksesuarları geçtik. Kozmetiklere geçiyorum. Bu arada ShopMissA sitesinde arkadaşlar Elf'in de bazı ürünleri var. Elf'in fırçaları var, rujları var. Bazı diğer ürünleri var. Ben de hazır Elf bulmuşken iki tane fırçasını almak istedim. Ben daha önce Elf'in başka ürünlerini denemiştim seneler önce ama fırçalarını almamıştım hiç. İki tane şu fırçasını aldım. Bir tanesi Smudge Brush diye geçiyor şuradaki farları falan yaymak için. Şuradaki de blending karıştırma fırçası. Bunların daha henüz kullanmadım ama gayet beğendim. Beğenildiği kadar varmış bence Elf'in fırçaları. Çok yumuşak. Böyle dolgun ve yumuşak tüyleri var. Gayet gözüme girdiler şimdilik. Ojelerle devam edeyim. 3 tane oje seçtim. Tabii ki oje seçmezsem de olmazdı. Sitede LA Colors'ın ve LA Colors ve Clean Color'ın ojeleri var. Birçok rengi var. Ben Clean Color ojelerden seçtim. Şöyle 3 tane çok güzel renk seçtim. Bir tanesi, üçünü de farklı çeşit seçmişim bu arada. Bunların ambalajları da çok tatlı bu arada. Bir tanesi bu Memory Lane adlı dokulu, simli, ışıltılı şıkır şıkır oje. Dokulu ojelerden. Bu ojeleri henüz kullanmadım. Buna benzer ojelerim var aslında ama böyle hafif mavilik bulunduran bir gümüş rengi gibi diyebilirim. İçinde renk renk ışıltılar var. Bu diğer ikisini çok beğendim. Bir tanesi Black Hole adlı. Bu kopkoyu. Son aldığım Catrice'in bu Grape Up'lı bir ojesi vardı. Ona çok benzettim bunun rengini. Böyle siyah alt tonlu çok güzel koyu bir bordo. Sonuncu da en bayıldığım oldu içlerinde. Bu arada yaban mersini kokuluymuş. Ama kokusu aşırı derecede gelmiyor. Bunun ismi de Rain in Blueberries. Buna bayıldım. Anlamışsınızdır niye bayıldığımı. Direkt özge rengi çünkü. Bu da böyle harika bir lila tonu ama böyle duo krom gibi bir oje. Hafif böyle altınımsı yansımalar var gibi içinde. Dediğim gibi bu ojelere bayıldım. Kullanmak için sabırsızlanıyorum. 3 tane daha Klean Color'dan ürün aldım. Bu şeyleri biliyorsunuzdur. Klean Color'ın American Icon ya da nasıl okunuyorsa Icon farlarından. Bende 3 tane vardı. Beauty Joint'ten almıştım daha önce ve çok severek, beğenerek kullanıyordum. Onlardan da var bu arada sitede. Tavsiye ederim. Bunları mutlaka nereden almak istiyorsanız yani alın, fark etmiyor. Beauty Joint de olabilir, Miss A de olabilir. Çok güzel farlar fiyatına göre arkadaşlar. Ben çok seviyorum bunları. Kuru da ıslak da kullanılıyor. Ben kuru kullanıyorum ama ona rağmen rengini veriyor. Bir tane bu plum rengini aldım. Bunları ben açarak göstereyim. Plum rengi çok güzel bir mor. Şöyle. Burada bunların hepsi tabii ki parlak ve sedefli farlar. Diğer aldığımda Toffee oldu. Bu ikisinde de gözüm vardı. Şu an elimde 5 tane olmuş oldular. Diğeri çok harika. Bunu hatta bugün kullanabilirdim ama yani şu an gözümdeki bu şeye benziyor. Wet n Wild'ın Comfort Zone paletindeki şu meşhur renk var bugün gözümde. Bu buna benziyor sanırım birazcık. Bu da böyle harika bir renk. Hatta ben bunların size swatch'unu da yapmak istiyorum. Bu mor olanın rengi şöyle.
Mor olan. Diğer bayıldığım Toffee ise şu şekilde, bu muhteşem. Ve bunun pigmentasyonu daha güzel gibi. Şu. Bakın buna aşık oldum arkadaşlar. Ve yapıları o kadar güzel ki. Böyle çok yumuşak, değişik yapıları. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Ve bunlar kuru halleri. Islak kullandığınızda müthiş bir şekilde canlanıp parlıyorlar. Mutlaka bu farları bulun, alın arkadaşlar. Yani birkaç renk alın. Klean Color American Icon. Bayılıyorum. Bir de yine bu Klean Color American serisinden American Chic Baked Blush ve Bronzer diye geçen şu allığı aldım. Bu da Spring Blossom adlı renk. Böyle çok cici kız rengi gibi. Pembiş pembiş görünüyor. Evet. Henüz kullanmadım ama hafif aydınlatıcılı bir allık bu. O da bayağı doğal bir pembe aslında şurada. Yani yanağımda kullanmadım ama bileğimde yaydığım zaman böyle sağlıklı, yanağın kendi ışıltısı pembeliği gibi bir renk veriyor. Bunlar hepsi dediğim gibi 1 dolar. Geriye kaldı rujlar. 4 tane ruj aldım. Evet. Bir tanesi yine Klean Color'ın Medley Matte serisi rujlarından Liberty diye bir mavi ruj. Evet, <laughs> mavi ruj. Hem de saks mavi ruj. Rujun rengi o kadar muhteşem bir şey. Görüyorsunuz arkadaşlar. Ama gelin görün ki pigmentasyonu hiç iyi değilmiş. Bu serideki diğer rujlar daha iyiymiş. Ben gidip pigmentasyonu kötü olan rengi seçmişim. Hani bunu böyle dışarı sürmeyecektim tabii de ara sıra videolarda sürerim. Değişiklik olur diye almıştım. Ama maalesef rengini çok fazla vermiyor. Dudakta bayağı kötü durdu. Şöyle gördüğünüz gibi opak değil yani. Burada ne kadar rengini veriyor gibi görünse de şu ambalajındaki gibi değil. O yüzden bunu büyük ihtimal kullanamayacağım. Daha sonra yine Klean Color'ın bu sefer de Cleanista serisinden bir ruj aldım. Bu da Chocolate ya da Kakao adlı rengiydi. İkisinden biri. Kahverengi rujlara bu ara kafayı taktım. Kahverengi rujla sıyırmak üzereyim. Bunun ambalajı bu şekilde. Dandik ama şirin bir ambalajı var. Bunların değişik değişik kokuları var. Bunun kokusu çok acayip. Bu da böyle bir kahverengi. Bu arada ben bunun rengini bu en son aldığım Bobbi Brown Black Raspberry'nin rengine çok benzettim arkadaşlar. Bakın hatırlıyorsanız şimdi görün, siz ne düşüneceksiniz acaba?
Bunun rengi, yani yapısı yumuşak. Bu biraz dalga dalga duruyor ya. Şimdi iyice fark ettim. Şöyle bir rengi var. Şu an videoda çok iğrenç bir renk gibi görünüyor. Ama dudağıma sürünce o kadar kötü görünmedi aslında. Burada bayağı turuncu gibi çok acayip göründüm. Anlamadım niye öyle. Son iki ruja geliyorum. İki ruju da LA Colors markasından seçtim. Bunların yapısını diğerlerine göre daha çok beğendim. Hani kalite olarak da yine tabii ki Giordano'lar gibi dandik ambalajlı rujlar ama kalite olarak Giordano'lara daha yakınlar diyebilirim. Onlardan da iki tane seçtim. Bir tanesi Taupe Envy adlı renk. Bunu ben, bu arada bunların kokuları, hani nasıl Giordano'ların kokularına bayılıyorum. Bunların da kokuları bildiğiniz böyle Ikea'nın vanilyalı mumları gibi kokuyor. Aynı. Aynı Ikea'nın vanilyalı mumları, yani al ısır ye. Ben bunu böyle yine açık kahve, sütlü kahve, nude tonunda bir ruj diye aldım. Ama dudağımı sürünce biraz şeftalimsi kahve gibi durdu bende. Gibi oldu. Bilmiyorum niye öyle oldu. Onu da çözemedim niye öyle durduğunu. Hatta bakın swatch'unda da şeftalimsi duruyor. Hatta ben bunu biraz Golden Rose Velvet Matte 16 numaraya benzettim. Bu herkesin hastası oldu ama ben de turuncu duran ruja benzettim. Bu arada benim kameram olduğundan daha canlı ve cart gösteriyor renkleri. Onu göz önünde bulundurun. Yani yine şeftalimsi kahve gibi duruyor ama buradaki kadar böyle turuncu açık bir renk gibi değil aslında. Diğer rengi ise en çok beğendiğim renk oldu. O da maroon muydu? O da Matte Maroon adlı renk. Bunun rengi gerçekten harika. O da böyle bir renk. Bunu çok beğendim. Bunu da nereye yapayım? Buraya yapayım. En rahat elimin üzerini gösterebildiğim için artık swatchları oraya yapıyorum. Öğrendim işi. O da böyle vişne çürüğümsü güzel koyu bir bordo. Böyleydi arkadaşlar. Bana Shop Miss A'den gönderilen ürünler. Umarım hoşunuza giden video olmuştur. Merak ediyorsanız siteyle ilgili bütün linkleri videonun altına açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Siteye girip kendinizi kaybedebilirsiniz. Çünkü girdiniz mi sepete bir sürü şey atıyorsunuz. İnsan durduramıyor kendini her şeyi 1 dolar görünce. Böyleydi. Umarım başka videolarda görüşürüz. Keyifle izlemişsinizdir. Umarım. Görüşmek üzere.